Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle daha karşı karşıyayız. 3 şehirde deprem meydana geldi. İzmir'de, Kayseri'de ve Sivas'ta depremler meydana geldi. Kayseri Sarıoğlan merkezde depremin AFAD ve Kandilli tarafından 3.6 şiddetinde gerçekleştiği açıklanırken İzmir'de meydana gelen depremin ise 3.8 şiddetinde olduğu dile getirildi. Kayseri ve Sivas illerinden hissedilen depremle alakalı Kayseri'nin Sarıoğlan Tatılı Köyü'ne 2 kilometre, Sivas'ın Gemerek Karaagil Köyü'ne 3, Gemerek Kümeören Köyü'ne 5, Gemerek Tatlıpınar Köyü'ne 7 kilometre uzaklıkta, Kayseri'nin Sarıoğlan Düzencik Köyü'ne 8 kilometre uzaklıkta gerçekleştiği dile getirildi. Saat 11.58'de, bugün 11.58'de meydana gelen 3.6 şiddetindeki yerin 16 kilometre derinliğinde gerçekleşen depremle alakalı Kayseri Sarıoğlan merkezli depremle alakalı deprem Kayseri, Sivas ve Sarıoğlan Gemerek ilçelerinde ve köylerinde hissedildi. Buradan Kayseri'ye, Sivas'a, Sarıoğlan'a, Gemerek'e, İzmir'e çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. İzmir'de ise meydana gelen depremin Karaburun ilçesinde meydana geldiği, Sarpıncık, Haseki, Tepeboz, Parlak ve Salaman köylerinde hissedildiği dile getirildi. Gece 5 gibi gerçekleşen depremle alakalı Sarpıncı'ya 40, Haseki'ye 40, Tepeboz'a 42, Parlak'a 43, Salman'a 45 kilometre uzaklıkta gerçekleştiği dile getirirken depremin şiddeti 3.8, yerin ise 7 kilometre derinlikte gerçekleştiği dile getirildi. İzmir'de Karaburun'da meydana gelen depremle alakalı. Maalesef ülkemiz deprem ülkesi. Gene sabah saatlerinde Sivas ve Kayseri'de depremden uyandık. Gece saatlerinde İzmir'de depremler de meydana geldi ve devam etti. Buradan tekrardan İzmir'e, Karaburun'a, Sivas'a, Gemerek'e, Kayseri'ye, Sarıoğlan'a hisseden bütün köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.